Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine begonyalarımı topladım. Böyle bunlar bir kısmı. Hepsinin olduğu bir videoyu çekmiştik sizlerle birlikte. Bakın arkadaşlar, bunlar çiçeklenen begonyalarım. Şöyle göstereyim size. Bakın her yerinden minik minik çiçek dalları çıkarmaya başlıyor. Şimdi begonya türlerinin hepsinin çiçekleri birbirine benziyor arkadaşlar. Bakın aslında bunlar farklı begonyalar. Mesela şu farklı bir tür. Begonya ailesine ait. Bu çadır begonya. Bu yaka begonya. Şöyle yaprağı yakaya benzetildiği, benzetildiği için çınar begonya da deniyor. Hepsi böyle gövdeden yukarı doğru bir e, çubuk çıkartıp bu çubuğun ucunda bu şekilde salkım salkım çiçekler açıyor. Bakın bu da yine aynı şekilde. Bununkiler mesela daha yoğun. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle birkaç tane çiçek açmış durumda hepsi ve böyle minik minik yavrular da geliyor görüyorsunuz. Bakın şu da bir çiçek dalı. Şu altta da şurada da bir çiçek dalı mevcut. Ve hepsinin çiçekleri de birbirine benziyor. Bakın bunun ucunda bu şekilde açmış çiçekleri görebilirsiniz. Hemen ucunda sarı. Bunlar aslında tohuma durmuş arkadaşlar. Bakın şunlar şöyle tohuma durmuş olan çiçekleri. Bakın içinde tohum kapsüllerini görüyorsunuz. Bazen e, şu şekilde açıyorlar. Şöyle tek, yani çift yaprak olarak, bazen de şu şekilde tohuma duracak olanlar bu şekilde açıyorlar. Şimdi benim burada sizlere söylemek istediğim farklı bir şey var aslında. Bu dönemde bitkilerimiz e, sürekli çiçeklerine çalıştıkları için çok fazla e, enerji sarf ediyorlar ve yapraklarının özellikle gelişimleri durma noktasına geliyor. Bakın arkadaşlar, yeni yapraklar çok daha küçük. Çünkü bitki şu anda tamamen çiçeklerine odaklanmış durumda. O yüzden ne yapacağız? Ee, zaten çiçeklerini gördük. Bence artık bu çiçekleri, e, çiçek saplarını bir makas yardımıyla kesebiliriz. Yani artık daha fazla durmasının bir anlamı yok. E, tohumdan değil de daha çok zaten e, çelikten çoğaltmak daha mantıklı bu tarz bitkileri. Bakın kuruyup dökülenler de e, şu anda saksının kenarındalar. E, <laughs> bakın arkadaşlar, tüylü bir çiçek sapı bu. Şöyle makasımızı alalım. E, gövdeye yakın bir yerden şöyle arkadaşlar bakın, gövdeye yakın bir yerden çiçek sapımızı kesiyoruz. Daha sonra burada kalan kısım kuruyor. E, böyle çektiğinizde, kuruduktan sonra çektiğinizde direkt elinize geliyor zaten. Bakın bu da kestiğimiz çiçek sapı. Aynı şeyi bunda da tekrarlayacağız. Ya aslında çiçeklerini de kesmeyi de kıyıyorum doğrusu. Ama e, bitkinin gelişimi için bunu yapmak durumundayız. Bak yine gövdeye yakın bir yerden böyle çiçek sapımızı kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi hem video çekip hem bu işlemi yaptığım için e, biraz böyle kaymalar olabiliyor. İki aynı türün Çiçek sapı şu şekilde. Bakın biri tüylü. Şu tüylü. Diğeri çınar begonya'nın ki ise bu şekilde normal bir çiçek sapı. Bunun da yine e, şunu kesmek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunun da çiçekleri dökülmek üzere. Yine gövdeye yakın bir yerden kesiyoruz. Eğer isterseniz siz hepsini kesebilirsiniz. Bütün çiçeklerini. Yani diyorsanız ki ben işte bitkimin çiçek açmasını istemiyorum. Sadece işte yapraklarının güzelliği bana yetiyor. O zaman çiçek açmasına izin vermeyin. Çiçek sapını çok küçükken kesebilirsiniz. Mesela şunun e, ilk çiçeğini ben öyle yapmıştım. <laughs> Sonra üzüldüm. Diğerlerini büyüttüm bu şekilde. E, minik olanlar da büyüyorlar. E, bunda da bütün hemen hemen bütün dallarında böyle minik minik çiçekler veriyor. Bakın arkadaşlar, çiçek sapları çıkartıyor. Şu içinde de birçok yine e, böyle minik minik dallar mevcut. Bakın yine e, ana gövdeden yukarıya doğru büyüyen çiçekleri de var. Böyle bu şekilde bundan bahsetmek istedim. Zaten begonyaların çiçekleri hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Ee, ama şu özellikle arkadaşlar böyle e, çiçeklerini açmadan önceki halini YouTube diyorum, <laughs> hayır, Instagram e, hesabımdan paylaşmıştım. Böyle bakın benekli benekli oluyor. Şunlar var ya, şu açmamış olanlar böyle aynı bir e, çileği andırıyor arkadaşlar. Çok tatlı oluyorlar o zaman. Tabii e, benekli olması için güzel ışık alması gerekiyor. Bakın e, genelde bu şekilde açıyorlar, kelebek gibi. Ama e, eğer bitki tohuma duracaksa şöyle salkım gibi oluyor. Şöyle bakın arkadaşlar, diğerinde de göstermiştim. Bakın aslında bu bitkimizin tohuma durduğu anlamına geliyor. Bu şekilde çiçekleri oluyor begonyalarımızın. Kendileri gibi çiçekleri de çok tatlı aslında. Birkaç çeşidim burada yok. Şu an e, çiçeklenenler bunlar. E, bir çilli begonyamız var. Onun biliyorsunuz. Onun çiçekleri de çok güzel oluyor. Bir de şu arkadaki arkadaşlar. E, o da bir begonya. Onun çiçekleri de yine e, bunlarınkine çok benziyor. O da şu anda e, dinlenme döneminde. Baharla birlikte çok daha güzel büyüyecektir. Bakın bunun arkadaşlar yaprakları kendinden bu şekilde parlak. Görüyorsunuz. Çok da güzel gözüküyor. Herhangi bir şey uygulamıyorum. Kış döneminde çok az su verdim. Alttaki yaprak güzellerim de biraz susuz kaldılar. Onlara az önce su döktüm. Ee, bu şekilde kalonşalarımı görüyorsunuz. Son halleri şu anda. Bakın e, turuncu olan bayağı açtı çiçeklerini. Diğerleri de böyle tomurcuklarını patlatıyorlar. Yavaş yavaş. E, bu begonyaları göstermek istedim sizlere. Arkadaşlar, lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın. Eğer videomu beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bakın sedumum hala açıyor. Bu da çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın.